Merhaba sevgili dostlarım, ben İlgar Yusifzade. Bu videomuzda pek çoğumuzun karşısına çıkan, pek çok sosyal mecralarda bulunan bir videolar çıktı ve bu videoların nasıl işlediğini ben size açıklamak istiyorum. 2050'den, 2031'den, 2025'ten, 2040'tan geldiğini iddia eden pek çok arkadaşımız var. Videolarıyla bunları gösteriyorlar. Yani etrafta insanların olmadığını gösteriyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Bunlar gerçek mi, değil mi? Çünkü pek çok inanan ve bir o kadar da tabii ki haklı olarak inanmayan insanlar var. Günümüz teknolojisinde bunları yapmak tabii ki mümkün. Daha öncesinde de mümkündü. Yani bir 5 yıl öncesine kadar da mümkündü. Şimdi anlatacaklarım tabii bizim yapacağımız işlem şu anda web sitesi üzerinden ama bilgisayar destekli, yani Adobe After Effects gibi bu tarz animasyon programları veya görsel programlar vasıtasıyla bu kişileri, şahısları veya çekmiş olduğunuz videodaki düzenlemeleri basit bir şekilde yapabilirsiniz eğer bu uygulamayı, programları kullanabiliyorsanız eğer. Ne başınızı ağrıtayım dostlarım, bugün anlatacağımız tabii konu web sitesinde bulunan bir videomuzda bulunan insanları, kişileri veya nesneleri nasıl silebiliriz olacak. Buna gelecek olursam dostlarım, bununla ilgili bir fotoğrafla, yani fotoğraftaki kişileri nasıl silebilirsiniz ile ilgili bir videom var zaten ama bu başka bir web sitesi. Bunun için dostlarım masa üstümüze geçiş yapacağız bilgisayarımızda ve sitemizin ismi runawayml.com dostlarım. Web sitesinin zaten linkini açıklama kısmına belirteceğim. Masaüstümüze geçiş yaptığımızda dostlarım bu şekilde bir web sitesi bizi karşılıyor. Tabii bu şekilde değil, ben giriş yaptım. Benim şu anda kullanıcı panelim, oturumum bu şekilde ama Google account'ınız üzerinden de giriş yapabilirsiniz veya başka bir şekilde e-postanız şeklinde de kayıt oluşturabilirsiniz. Bunun için dostlarım bizim kullanacağımız alan AI Magic Tools alanı olacak. Bu da yapay zeka sihir araçları gibi yeni olarak eklenmiş zaten buraya. Bu kişiler bakalım bu videolardaki insanları, kişileri nasıl silip bizlere 2050'den geldiklerini iddia ediyorlar. Böyle şeylere inanmanızı katiyen önermiyorum ve AI Magic Tool butonuna, sekmesine sol tarafta tıklıyorum dostlarım. Buradan yukarıda görmüş olduğunuz gibi AI Magic Tool, All Power Create falan filan yazıyor ama altındaki kısımlarda diyelim daha doğrusu tümü ses, video, görsel veya yazı olarak belirmiş, yani İngilizce olarak. Audio veya video veya image veya text olarak diyor yani, veya tümü. Burada efekt ekleyebileceğimiz araç, yani efektini kullanacağımız yapay zeka destek programı video üzerinden olacak. Tıkladığımız zaman sadece video ekleyip veya video üzerine düzenleme yapabileceğimiz araçları bizlere şu anda sunuyor. Buradan dostlarım Remove Background diyor. Eğer Bunları araştırırsanız çok güzel ne derler eklentiler ve ne derler sizi yardımcı olabilecek programlardan, Adobe programlarından veya ne derler görsel tasarım programlarından anlamıyorsanız bu tarz web sitesi sizlere büyük olanak sağlayacaktır basit bir şekilde. Bunun için dostlarım sağ tarafta bulunan görmüş olduğunuz gibi Inpainting butonu sekmesi, görseli üzerine tıklıyoruz. Ve zaten görselin üzerinde de görmüş olduğunuz gibi kişinin üzerinde bir ne derler paint, yani bir çizgi renk mevcut. Buradan dostlarım ne yapıyoruz? Sol tarafta üstte artı butonu var. Altında upload yazıyor. Yani yüklememiz gerekiyor. Buradan masa üstünde benim bir Magic Tool diye bir klasör oluşturmuştum. Bunun içerisine ben bir tane videoyu Pexels'tan ücretsiz bir şekilde indirdim. Ve sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi videomun yüklenmesini bekliyorum. %50 oranında, 60 oranında sanırım bir 5-10 saniye kadar yüklenmiş olacak. Yüklendi. Siteye göre entegre oluyor, video hazırlanıyor. Ve videomuz artık hazır. Normal Premiere Pro kullandıysanız eğer dostlarım veya CapCut eminim ki kullanmışsınızdır. Aşağı kısmımız bizim timeline'ımız ve videomuzu tutup aşağıya, yani bu pencere alanına bırakıyoruz, sürüklüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aşağı kısımda bir timeline çizelgesi oluştu. Yani zaman çizelgemiz oluştu. Ve burada basit bir şekilde ne yapacağız dostlarım? Şu anda zaten bu aracımız bizim şu an panelimiz buradaki nesneyi silmek olacağı için çok zorlamayacak bizi. Sağ taraftaki alana baktığımız zaman Magic Tools in Painting bölümüne baktığımızda Brush Over Area and Begin in Painting diyor. Yani burada seçiyoruz yani. Mesela brush size diyor. Buradaki fırçamızın boyutunu belirliyoruz. Bu nesneye, kişiye göre. Ve seçiyoruz buradan. Yani kenara taşırabilirsiniz. İlla tam olmasına gerek yok. Ve mouse seçim aracından, yani mouse'dan parmağımı bıraktığım an itibariyle otomatik olarak bu nesneyi yapay zeka algılıyor ve görmüş olduğunuz gibi tamamıyla siliyor. Fotoğraflarda bu kolay ama bakalım videoda da bu profesyonel bir şekilde olmuş mu? Bakıyoruz, görmüş olduğunuz gibi videoda ve orada herhangi bir görsel mevcut değil dostlarım. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi basit bir şekilde bu silme işlemini yaptık. Bunu defalarca kişileri seçerek sil diyebiliriz. Yani bu kadar basitmiş 2031'e gitmek. Evet dostlarım, bu tarz şeylere dediğim gibi inanmamanız gerekiyor ve siteye devam edecek olursak eğer sitenin şöyle bir dezavantajı var bizim için. Şu an itibariyle 3 tane bize video işleme olanağı sunuyor bu. Ama Türk kafası, yani biz bu parayı vermiyorum dersek eğer, yani kayıt olmamız gerekiyor. Yani şu anda kullandığımız bizim demo olarak gösteriliyor. Ama profesyoneli yükselttiğimiz zaman belli bir para istiyor bizden. Yaklaşık, yani tam hatırlamıyorum ama mesela şurada bakın beta diyor zaten. Ne derler?
Buradan export ediyoruz videoyu. Ve görmüş olduğunuz gibi dostlarım, 720 piksel ve MP4 formatında sadece export çıkartabiliyor dışarıya doğru. Ve upgrade upgrade diyor. Yani 1080 ve 4K için upgrade ve formatlar olarak da ProRes ve PNG için de yine upgrade etmemiz gerekiyor. Upgrade tıkladığımız zaman burada free olarak, yani ücretsiz deneme sürümünün 720 piksel video editleme işleminin 3 tane projeye kadar ve 5 GB'a kadar asset, yani dosya boyutumuzun olması gerekiyor. Diğer yandan 25 frame image formatında olması gerekiyor. iPhone'larda zaten biliyorsunuzdur. Pek çok telefon zaten orada frame var, FPS değeri vardır. Onu 25'e çekmeniz gerekiyor. Daha profesyonel bir ne derler görüntü, daha akıcı bir görüntü elde etmek için. Sağ tarafta Pro versiyonu var. Burada da 12 dolarlık gibi bir ücret bizden talep ediyor. Ne derler? Aylık, yıllık olacak olursa eğer 144 dolara bir yıllık ücreti ödedikten sonra biz kullanabiliyoruz. Burada da bize olanak olarak 4K limitsiz proje ve 500 GB kadar asset izin veriyor ve 125 frame kare video işleme olanağı sunuyor bize. Diğer yandan takım çalışması olarak bunu kullanabilirsiniz. Canva bildiğimiz gibi çok alanda artık kullanılmaya başladı. Artık program olarak değil, web sitesi üzerinde kullanılan pek çok araçları kullanarak artık profesyonel işler yapım haline gelmeye başladı. Diğer yandan takım olarak belirlediğimiz zaman burada 28 dolarlık gibi bir ödeme yapmamız gerekiyor. Aylık, yıllık olarak da 336 dolar ödememiz gerekiyor. Burada ne sunuyor bize? 4K video editleme limitsiz proje, 1 terabayta kadar dosyayı işleyebiliriz. 450 frame'e kadar image generation diyor. Bir aylık Full AI Magic Tool Export Option ve işte export etmeler falan limitsiz, yani onu belirtiyor. Evet dostlarım, bu videomuz da bu şekildeydi. Eğer hoşunuza gittiyse ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz dostlarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.